Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Yani ikinci videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, burada başladım yani video kayıp, videodan kayıp olmasın diye. Çünkü Bandicam zaten on dakikalık çekiyor, daha da çekmiyor. Yeni ekran e, alıntısı yap, yani kaydedebileceğim bir arayıcı bul, yani şey buldum. O yüzden Bandicam'i yükseltmek istemedim. O sırada da video atayım artık dedim kendi kendime. Ee, bir dakika. Bunlar çok uzun. Hah. O. Tamam, şunlardan biraz toplayalım. Ya karlı bölgede doğduk. Aslında benim için yani kötü ya. Karlı olması biraz kötü. Aslında hemen şey, aa boşmuş. Aslında hemen şuradan şey yapıp hepsini koyalım. Al hepsini. Ladin. Ladinmişiz. Yani ladin tahta. Alalım şunu hemen. Ha, bu çiçekler bir de şey işine yarıyormuş. Hadi gel de kal, boş ver, dur. Alalım şunu hemen. Şöyle yapalım. Hatta e, iki tane alalım. Şöyle. Ha, o çiçekler yünü boyamayı yarıyor bu arada, söyleyeyim. Yünü boyayabiliriz. Ben şuradan balta yapayım. Bir tane de kürek mi yapayım? Aynen, kürek yapayım. Dur, yan, yanlış yaptım. Böyle olacak değil mi? Ha, evet böyle. Şöyle alalım. Boyayabilirmişiz yani. Boyayabiliriz şeyleri. Yünleri. İşimize yarayabilir. Yani görünüş amaçlı zaten. Çok da konuşamıyorum. <laughs> Konsantre oldum. Yani neye konsantre oldum diyebilirsiniz zaten. Nerede şeyim? Burada zaten bir tane şeymiş. Tamam. Alalım şunları da. Tamam. Aslında benim çok çok ev yapıp şey yapmam lazım. Ya odun toplayıp ev yapıp ev yapmam lazım. Çünkü canavarlar gelebilir. Bu ilk bölüm olacak.
Bu arada daha da fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda belirtin. Ee, bildirimleri, bildirimleri de açık tutmayı unutmayın. Şunlardan da hemen alalım. Kıralım. Biraz hızlı döndüğüm için yani şey olabilir, internetim de biraz sıkıntılı. Nerede o şey? Hı. Hemen kaz kaz kaz. Tamam. Kırılana kadar yapmayı planlıyorum balta. Baltam kırılana kadar odun toplayacağım. Yani toplamayı planlıyorum. Gerçekten. Hayda. Başta şey yapsam olmayacak. Dur yapayım bari. Ha tabii şimdi olmaz. Kürek aldım ki hızlıca şey yapayım, yoksa şey olmaz. Az önce C'ye bastım bu arada. Yakınlaştırmaya bastım. Aa, kırmızı şey. Bundan iyi şey olabilir. Bunlarla boyayabiliriz. Aa, yapamadım. Hayda. Ha. Neyse vakit kaybetmeyelim zaten. Bayağı bir topladık ya. Aynen, bu da bu ağaçta şey olsun. Şimdilik sonuncu olsun. Ev yapacağım çünkü. Tamam. Ee, şu bu arada şöyle göstereyim bakın. Kırmızı yapabiliyoruz. Şuradan da hemen alıp şunu şöyle yapayım. Şimdi şunu alayım. Şöyle direkt koyayım. Hepsini almayı alacağız şimdi. Tamam, şöyle yapayım. Şunu da şöyle yapalım. Al al. Al hepsini al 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 al. Ee, koy şunu şuraya. Al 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 al. Ev yapacağız bunlarla zaten. Başka ne yapacağız? Aslında buraya bir ev yapsak mı? Ee, aynen buraya bir ev yapalım.
Kartopu mu bunlar? Aslında ilk bölümden ev yapmayacağım. Başlangıç bu. İlk bölümden ev yapmayacağım. Böyle başlangıç. Çünkü mesela direkt ev yapsam game mode'dan hemen tahta topladığım falan zannedebilirsiniz. Ben size envanterimi gösterdim zaten. Sıfır başlamıştım. Oo, iyi güzel. Hemen kürek yap ya, boş ver. Ee, kürek nasıldı? Böyle. Tak tak. Evet, böyleydi. Bunu da alıp şöyle koyalım şöyle. Ha. Hah. Böyle başlangıç videosu çekmek istedim. Yani gösteri, gösterme amaçlı, çünkü Game Mode'dan topladığımı hemen zannedebilirsiniz. Kaçıncı söyleyişim? Yani e, topladığımda göstersem zaten bir başlangıç kalıyor. O zaman da saçma oluyor zaten. Tamam, evimizi dur, şuraları da kazmak gerek ya. Bunu buna mı yapmak gerek? Aa, kırıldı kürek. Artık iş başa düştü. Eli daha iyi kırıyor zaten. Kırıyor değil de. Gel ama. Hayır, yandan yapsak daha da olur. Şöyle. Evimizin aslında böyle alt şeyini yapacağız. Böyle alt yapısını. Ya aslında burada böyle toplama amaçlı bir şey yapmak istedim. Evet, biraz saçma. Ama game mode'dan yaptığımı zannedebilirsiniz diye. Kıramıyorum şunları ya. En gıcık olduğum şey. Evet. Şuraya bir ev yapacağım. Şunu da alayım. Heh. Böyle yapacağım. Zaten odun toplayıp başka yerlere gitmeyi planlıyorum. Çünkü kar biraz şey oluyor.
Yani bayağı gideceğim çünkü şey oluyor burası ya. Aa, günde günde batıyor zaten. Günde batıyor. Güneş de batıyor aslında o. Bugünkü videolu yani bugünkü video bu kadar olsun. Aslında burada ilk nasıl olur? Yani ilk burada göstermek istediğim buydu. Bir dahaki videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Lütfen yorum yazın. Ev saçma bulabilirsiniz. Ama <laughs> konuşamadım, özür dilerim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. on dakika olmasını bekleyeceğim çünkü şey olsun. Nasıl konuşayım? Aslında oynayayım biraz aslında. Şu şey yapanları, kalanları toplayayım. Neyse ya, saçma oldu biraz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda belirtin. Bildirimleri açık tutun. Bay bay.